Taksit tutarını bilmediğimiz için taksit tutarları A lira kadar olsun. Birinci seçenekte 1300 lira peşinat verilmiş ve A liradan X tane taksit ödenmiş. Bu fiyat ikinci seçenekteki 2500 liralık peşinat ile A liralık taksitlerden x eksi 3'e eşit olacaktır. Açalım. 1300 artı AX eşittir 2500 artı A'yı dağıtıyorum şimdi. AX eksi 3A. Şöyle AX'ler sadeleşti. 1300'ü 2500'ün yanına gönderirsem 1200 kalacaktır. Eksi 3A'yı diğer tarafa gönderirsem artı 3A olacaktır. Yani A buradan 400. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? 400'er liralık taksitler halinde ödeniyormuş. Şimdi bakalım. A seçeneğinde 2900 lira olması için X'e 4 vermemiz lazım arkadaşlar. Şimdi A'yı 400 bulmuştuk. 400 çarpı 4 dersek 1600, 1300 daha 2900 eder. A seçeneği olur. B seçeneğine baktığımız zaman şöyle yazalım x eşittir 4 için. B'ye baktığımız zaman x yerine 5 yazarsak 5 çarpı 400 2000 lira edecek. 1300 daha 2300 bu da olur. C'ye baktığımız zaman x yerine 600 yazarsam 600, 6 yazarsam 6 çarpı 400 2400, 1300 daha 3700 edecektir. Fakat 4200'ü herhangi bir şekilde sağlayamıyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Her biri x kadar olduğuna göre şurada gördüğümüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane x'imiz var. Buranın tamamı 7x. Şimdi 3 bölü 4'e baktığımız zaman 3x bölü 4x şeklinde yazabiliriz. O zaman açık kısmının 3x kadar olması lazım. O da C seçeneğinde mevcut. Evet, soruda zaten dünyanın Samanyolu galaksisinin merkezine olan uzaklığının 10 kiloparsek olduğundan bahsetmiş. Şimdi 1 kiloparsek de 3087 çarpı 10 üzeri 16 idi. Bir de 10 kiloparsek olduğuna göre 10 ile çarpmamız lazım. Bu da ne yapacaktır? 3087 çarpı 10 üzeri 17. Bilimsel gösterim haline getirmemiz için 1 ile 10 arasında getirmemiz lazım. Yani 3 virgül sola kaydırırsam 10'un üssünü 3 artırırım. Cevabımız D seçeneği olur. Kök 28 2 kök 7'dir. Kök 112 4 kök 7. Kök 175 5 kök 7 ve kök 252 6 kök 7. Peki. Şimdi bakalım arkadaşlar. 2 kök 7'likten ne kadar kullanılmış? 9 artı 4 kök 7'likten 16, 5 kök 7'likten 25, 6 kök 7'likten 36 metreküp kullanılmış. Bunları toparlarsak 423 kök 7 eder. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Birinci adıma baktığımız zaman A artı B. Birinci adımda ABCD karesinin bir kenar uzunluğu mu bulunmuş? Evet, gördüğümüz gibi şöyle ABCD karesinin bir kenar uzunluğu bulunmuştur. Üçüncü adımda boyalı olmayan bölgelerin alanları. Üçüncü adıma bakalım. A kare artı B kare demiş. Evet, zaten beyaz bölgeler gördüğümüz gibi A kare artı B kare kadardır. Bu da doğrudur. Dördüncü adımda boyalı bölgeler. Evet, tamamından yani A artı B'nin karesinden beyaz bölgeleri A kare artı B kareyi çıkarırsak boyalı bölgelerin alanlarını bulmuş oluruz. D'ye baktığımız zaman çözüm için verilen adımlar izlendiğinde sonuç 17 olur denmiş. Hayır, 17 olmuyor. Şöyle son dördüncü basamaktan devam edelim. A artı B'nin karesinin açılımını yaptığımız zaman A kare artı 2AB artı B kare kadardır. Ve buradan A kare artı B kareyi çıkarmamızı istiyor. Şöyle sadeleştirdiğimiz zaman geriye 2AB kalır. AB 17 idi. O zaman 2AB 34 olur. Fakat burada 17 dediği için cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuza baktığımız zaman şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4'e 1, 2 yapmamız lazım. 1, 2, 3, 4'e 1, 2. M oldu. 1, 2, 3, 4'e 1, 2. P de oldu. Bu taraftan sayarsak 1, 2, 3, 4'e 1, 2, R de oldu. Ama N'ye baktığımız zaman 1, 2, 3'e 2, 4'e 2 olması gerekirken 3'e 2 oldu. Dolayısıyla N ile birleştirirsek eş bir üçgen elde edemeyiz. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, dolma kalemlerin kütlesini hesaplayalım. Dolma kalemlerin her biri 32, yani 2 üzeri 5. Peki kutuya kaç tane konulmuş? 2 üzeri 4, 16 tane. Bunları çarparsak 2 üzeri 9 eder. Bir yanlış oldu. 2'ye bakalım. Kurşun kalemler her biri 8, yani 2'nin küpü kadar ve 32 tane 2 üzeri 5 tane yerleştirilmiş. 2 üzeri 8 gramdır. Bu da doğrudur. 3'e bakalım şimdi. Tükenmez kalemler. Tükenmez kalemler 16 gram, yani 2 üzeri 4 çarpı kaç tane konulmuş? 24. 24'ü de şöyle 8 çarpı 3 şeklinde yazarsam 3 çarpı 2 üzeri 7'yi elde etmiş olurum. Bu da doğrudur. Yani doğru cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Kısa kenarının x kadar olduğunu söylemiş. Fakat öncelikle ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi hesaplayacağımız çevre ile şu çevre arasında bir bağlantı var. Bu çevreden tek farkı arkadaşlar şu iki kenar daha fazla. Burası ekleyeceğiz. Normal kırmızı dikdörtgenin çevresini hesaplayacağız ve bu ikisini ekleyeceğiz.
Kısa kenarlarımız x kadar. Şimdi burada bakarsak arkadaşlar bakın x, x, x. 3 tane kısa kenar, bir tane uzun kenar oluşturdu gördüğümüz gibi. O zaman uzun kenarlarımıza da biz 3x kadar diyebiliriz. O zaman şurası 3x kadar, burası x kadar, 3x kadar, x kadar, x kadar, 3x kadar ve x kadar. Şimdi bu dikdörtgenimizin çevresini hesaplarsak 3, 4, 7, 8, 9, 12, 13. 26x'imiz var. 26x. Bir de şurada 3x burada, 3x burada bunları ekleyeceğimizi söylemiştik. 6x daha eklersek 32x olur. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Veya bu yöntemi kullanmak istemiyorsak arkadaşlar ne yapacağız? Zaten kısa kenar ve uzun kenarı bulmuştuk. X'e 3x şeklinde artık bütün her yere değerlerini yazarsak yine 32x cevabına ulaşırız. Cetvelimize baktığımız zaman cetvelimizin uzunluğu 4,5 civarında bir şey. 4,5'tan birazcık daha büyük. 4,6 bile desek arkadaşlar olabilir. En fazla 4,6 olsun. Şimdi bakıyoruz. O, kök 15. Kök 15 ölçülebilir mi? Evet, 18 ölçülebilir, 20 ölçülebilir. Şimdi kök 20'ye baktığımız zaman kök 20 nedir arkadaşlar? Kök 16 ile kök 25 arasında. Yani buraya 4, buraya 5. Kök 16'ya yakın. Yani bunun anlamı 4,5'tan küçük olduğu. 4,5'tan küçük olduğuna göre sıkıntı yok. Ölçebiliriz. Fakat 23'e baktığımız zaman kök 23 yine kök 16 ile kök 25 arasındadır. Fakat gördüğümüz gibi kök 25'e çok yakın. Neredeyse 5. Yani bunun anlamı nedir? 4,5'tan büyük bir değer olduğu. Fakat bizim elimizdeki cetvel en fazla 4,6. Ama bizim kök 25'imiz ne olacaktır? 4,8, 4,9 gibi bir değer olduğu için bunu ölçemez. Cevabımız D seçeneği olur. 20'nin en büyük böleni asal böleni 5'tir. Toplarsak 25 olur. 22'nin en büyük asal böleni 11'dir. Toplarsak 33 olur. 24'ün en büyük asal böleni 3'tür. Toplarsak 27. 27'nin en büyük asal böleni 3'tür. Toplarsak 30. Gördüğümüz gibi en büyük değerimiz 33 ile B seçeneği oldu. 11. sorumuza baktığımız zaman bir açı sıralaması verilmiş. En büyük açımız B, ortanca açı C ve en küçük açımız ise A açısı. Büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunur. Yani şimdi BC doğru parçasını Burak çizmişti. AC doğru parçasını, pardon, Ayaz BC doğru parçasını çizmişti. Şöyle silelim.
Ayaz BC doğru parçasını silmiş. Burak da AC doğru parçasını çizmiş. Şimdi baktığımız zaman ortancanın karşısında 7 var. Yani bunun anlamı şudur. Burak 7'den büyük olacak. Burak'ın 7'den büyük olduğu seçenekler şöyle silersek 8 ve 9. Ayaz'a baktığımız zaman Ayaz da küçük açının karşısında olduğu için 7'den küçük değerler alması gerekiyor. Ayaz'ın 7'den küçük aldığı değerler her ikisini birlikte sağlayan sadece D seçeneği oldu. Kitap fiyatı 40 liraymış. %10 indirim uygularsak bu 36 liraya gelir. %20 indirim uygularsak 32 lira olur. %40 indirim uygularsak 24 lira olacaktır. Esra Hanım 8, Duygu Hanım 16 ve Melike Hanım 20. Şimdi 8 bu aralıkta olduğu için şöyle çarparım. 288 bu Esra Hanım. 16 ikinci aralıktadır. Bunu 16 ile çarparsam 512 eder. Bu Duygu Hanım. Ve son olarak 20 son aralığımızda çarparsak 480 eder. Bu da Melike Hanım. Şimdi en çok ödemeyi Duygu Hanım yapmıştır. Evet, bakıyoruz 512 lirayla Duygu Hanım yapmış. B seçeneğinde bakalım. Esra Hanım Melike Hanım'dan 768 lira ödemiş. İkisi birlikte Esra Hanım ve Melike Hanım. Yani 288 ile 480'i toplarsak evet 768 sonucuna ulaşırız. Bu da doğrudur. C seçeneğine baktığımız zaman Melike Hanım Esra Hanım'dan 192 lira fazla ödemiş. Melike Hanım 480, Esra Hanım 288. Çıkarırsam 192 kalır. Bu da doğru. Üçü birlikte 1278 demiş. Hayır, bunları toplarsak 1280 lira olur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Feribotun kapasitesi 360 kişiymiş. 360 kişinin %60 doluluk en az ne kadar olduğunu görmemiz için %60'ını hesaplarsak en az 216 tane yolcu olması gerekiyor. Şimdi indirimli bileti bakalım. 180'in %40'ını eşitmiş. 180'in %40'ını hesaplarsak indirimli bileti hesaplamış oluruz. Yani 72 liraymış. Şimdi en az olması için tamamı indirimli biletle ve en az kapasiteyle 216 kişi olsun. Bu da ne yapar arkadaşlar? 15.552 yapar. Bu da dahil olduğu için zaten alt sınırımız sadece A şıkkında var. Cevabımız A. Peki üst sınırı da hesaplayalım. Üst sınırda ise feribot tamamen dolu olsun. Yani 360 kişi olsun ve tamamı tam biletli yolcu olsun. Yani 180 ile çarparsak bu da 64.800 lira olacaktır. Cevabımız A seçeneği olur.
Birinci kümesimize bakalım. Şöyle sarı ve kahverengi diyelim. Sarı olma olasılığı daha fazlaymış. O zaman 12-11 yaparım. İkincisinde de aslında yine aynı sarının daha fazla olduğunu söylüyor arkadaşlar. 10'a 9 yaparız. Şimdi bunların hepsini toplarsam toplam 42 tane civciv var. En fazla kahverengi dediği için kahverenginin sayısını en fazla yaptık zaten. 9, 11 daha 20 tane kahverengi. 2'ye bölersek 10 bölü 21 sonucuna ulaşırız. Burada ortak kullanılan bir kenar var. 80, 50 ve 60'ın EBOB'unu alırsak 10 olur. Şimdi 10'ar metre aralıklarla dizersem bakın 10, 20, 30, 40, 50 ve 60. Köşelere de geldiği onları saymıyorum. Neden? Çünkü iç kısmı ayrı hesaplayacağım. Şu dış çerçeveyi ayrı hesaplayacağım arkadaşlar. Dış çerçeveye baktığım zaman her biri zaten 10'ar metre aralıklarla olduğu için buraya 8 tane, buraya 5 tane, buraya 6 tane. Yani toplam 13, 6 daha 19. 19 da diğer tarafta 38 tane çevreye diktik. Bir de içeride 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Toplarsak 43 tane dikilmiş olur. Cevabımız C seçeneği olur. Margarinlerin hepsini almış. Zaten 20 tane margarin var. Her birinin fiyatı 6 lira olduğu için ne kadar olacaktır? 120 lira olacaktır. Ve şampuanlar salçanın 2 katı kadardı. O zaman salçaya x dersem şampuana 2x derim. Bunları çarparsam 24x ve 25x olur. Sabunun ne kadar olduğunu bilmiyorum. Sabuna A kadar diyeyim arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini toplayayım. 120 artı 25x 24x daha 49x eder. Artı sabun bilmiyorum A kadar olsun. Eşittir ne kadar? 541 liralık bir ödeme yapılmış. Şimdi 120'yi diğer tarafa atarsak 49x artı A eşittir 421 olur. Bundan sonrasını şıklardan gitmek daha mantıklı oluyor. Şimdi x yerine 2 yazdığımız zaman A'nın sonucu tam sayı çıkmıyor. Dolayısıyla olmuyor. Fakat x yerine 4 yazalım şimdi. 49 çarpı 4 artı A eşittir 421 dediğimiz zaman 196 artı A eşittir 421. A buradan 225 çıkıyor. Şimdi 225 4,5'a tam bölünüyor mu? Onu kontrol etmemiz lazım. Evet, 225'i 4,5'a bölersek 50 çıkıyor cevabımız. Yani tam olarak bölündüğünü görebiliyoruz. O yüzden en az 4 tane salça kutusu aldığını söyleyebiliriz. Evet, buraya baktığımız zaman 4 birim dolu, 3 birim dolu ve 2 birim dolu. Bunların hepsini toplarsak 9K edecektir. 9K'nın tamamını biz 360 derecede göstereceğiz. O zaman K ne kadar olur diyoruz. Kaç katı arkadaşlar? 4 katı olduğu için K buradan 40 çıkar. Peki o zaman burası 160.
Burası 120 ve burası 80 olacak. Bu da uygun olan seçenek C seçeneğidir. Bu soruda basit bir benzerlik uygulamamız yeterli olacak. Şöyle çizdiğimiz zaman zaten benzerliğimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 6 bölü 36 temel benzerlik teoremi uyguluyorum. 6 bölü 36 eşittir. Direğin boyu 1,5, binanın boyunu soruyor. Ona da x diyelim. Burada bakıyoruz. 6 1,5'un 4 katı arkadaşlar. O zaman 36 da x'in 4 katı ya da içler dışlar çarpımı da yapabiliriz. X buradan 9 çıkar. Cevabımız B seçeneği olur. Mavi kısma baktığımız zaman 40 santimetre kesilip 3'e bölünmüş. O zaman tamamına x dersem x eksi 40 bölü 3. Yeşile baktığım zaman 10 kesilmiş, yani x dedim, 10 kesilmiş ve 6 parçaya bölünmüş. Şimdi buranın çevresi 160 ise şu iki kenarın toplamı ne olacaktır arkadaşlar? Yarısı kadar 80 olacaktır. X eksi 40 bölü 3'ün paydasını 2 yapmak için 2 ile çarpıyorum. Yani 2x eksi 80 bölü 6 yapıyorum. Artı x eksi 10 bölü 6, bu ikisinin toplamına 80 demiştik. Düzenleyelim. 3x eksi 90 bölü 6 eşittir 80. 3x eksi 90 eşittir 480. 3x eşittir ne yapacaktır arkadaşlar? 570. Her iki tarafı 3'e bölersem x buradan 190 çıkar. Zaten bizden x'i istiyor. Cevabımız A seçeneği olur. Bu soruda biraz şıklardan gitmek gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği oluyor. Şimdi D seçeneğine göre bakalım. Başlangıçta kırmızı kaç tane var? 4, 5. D seçeneğinde bakıyoruz. Kırmızı yok. O zaman 5 tane kırmızı. Sarılara bakalım. 1, 2, 3, 4. 3 tane de burada var. 7 tane sarı oldu. Ve mavilere baktığımız zaman 3, 4, 5, 6 tane de mavi oldu. Bakalım şimdi. Kırmızı olma olasılığı mavi veya sarı olma olasılığından azdır. Yani bu ne demek arkadaşlar? Kırmızı en az. Evet, bakıyoruz. Kırmızı en az. Doğru. Sarı olma olasılığı kırmızı olmadan veya mavi olmadan fazladır. Yani sarının en fazla olduğunu söylemiş. Evet, bakıyoruz, sarı da en fazla. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır.